Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Supreme adlı oyunu oynamaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum. Biraz değişik bir oyun bu. Aslında buna benzer bir oyun oynamıştım ben zamanında. Hani böyle pizza dağıtmakla falan ilgiliydi ama bu bayağı bir değişik olmuş. Onda bildiğiniz strateji bir oyundu bu. Bu, bu bayağı bayağı bir değiştirmişler bunu. Ee, ismimiz Servet tabii ki. Ayşe Fatma Hayriye değil ki kardeşim, benim ismim Servet. Dükkanın ismi Dükkanın ismi ne olabilir lan? Dükkanın ismi Servet'in Servet Usta'nın Usta'nın yeri. Şuraya bir de şey yapayım. Abi bir dakika, ne oldu lan? Kilitlendi oyun. Niye böyle oldu? Aa, Türkçe harfi almadı oraya. Dur. Servet Usta'nın yeri. Acaba dükkan isimlerinde böyle şey yapıyor muyduk? Neyse. Um, verelim startı. Welcome to the fantastic world of Supreme. You may begin by taking first order. İngilizcenin içine ediyorum. Ee, çaktırmayın. Do this by clicking on the ringing phone in the shop. One, one, Peki. Ee, şeye telefona bas diyor. Basalım. Bir tane sipariş yapmak istiyorum. Ee, bir tane pizza ve yanında yanında bir şeyler. Peki al babacım. Ne bulan? For this item I will a little pizza sauce, a little cheese. Pizza sosu şu mu? Peki. Ufak bir miktar pizza sosu diyor arkadaşlar. Aa, oyun gerçekten ilginç bir oyun ya. Yani böyle böyle müzikler falan filan bayağı bir hoşuma gitti. Aa, bunu göstereyim dedim size. Bir yandan da oynarım. Ee, seriye dönüştürmemi isterseniz seriye de dönüştürebilirim bunu arkadaşlar. Seri olarak da gelir ama siz bilirsiniz tabii ki. Ufak miktarda da peynir diyor. Peki ufak miktarda da peynir. Şöyle şu kadar falan yeter herhalde. Oldu mu ki? Pizza. Ee, çok fazla peynir koyduğunu düşünmüyorum diyor. Daha neye koyuyorum lan? Adam az peynir istiyor. Bütün dükkanı götürecek değil ya. Bu ne şimdi? Garlic bread. Peki garlic bread. Ee, bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu şey garlic bread dediği şey. Soğan parçacıkları da. Tamam, güzel. Bunu da yap.
Not bak, not bad Percy. Moresco Medic Medicor. Medio. Ah. Ee, pişirmen gerekiyor diyor. Tam zamanında basacaksın diyor. Şak basalım. Not too hot, not too cold. It was just right. Tam tam şeyini buldun diyor. Peki şey yapalım. Şimdi de arkadaşlar pizzamızı e, adrese hızlı bir şekilde götüreceğiz. Bu biraz şeye benzemiş biliyor musunuz bu kısmı? Midtown Madness diye bir oyun vardı. Hatırlayanlar var mı aranızda bilmiyorum da. Tıpkı oraya ona benzemiş böyle grafikler falan. Hani tabii ki çok önemli olmadığı için oyunun bu kısmı grafiklere çok önem vermemişler. O yüzden de hani ne diyeyim size, çok fazla bir şey yok grafiklerde. En azından geldin falan diyor da. Her şeyden sonra rep, rep, reputation kazanırsın diyor. Ve para kazanırsın diyor. Ondan sonra bunlarla da işte ödüller alırsın. Ne bileyim hani e, upgrade yaparsın, bilmem ne yaparsın falan filan diyor. Peki reputation change diyor. on altı yirmi. Aa, yirmi almışız. yedi dolar almışız. Pişirmeden bir dolar almışız. Abi sen beni kazıklıyor mu? bir dolar ne lan? Canım çıktı onu ben pişirene kadar. Ee, delivery. Deli Delivery'den, yani Delivery, bizim Delivery var bir ondan. Yani delivery dediği sipariş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde götürürsek ondan daha iyi puan bahşiş alıyoruz. Bahşiş de üç dolarmış. Total otuz beş dolar almışız. Bir daha şey yapalım. Ee, arkadaşım ve ben karnımız acıktı. Yemek için bir şeyler lazım. Bir pizza ve bir şey istiyoruz. Oğlum iki kişisiniz lan, iki pizza getireyim. Manyak mısınız lan siz? Allah Allah, bir pizzayla doğa, doyar mı oğlum insan? Ondan sonra bana bağırıp çağırırsınız. Şu kadar bir şöyle. Müzik çok güzel. Müzik böyle bildiğiniz hani şey programlarındaki gibi. Aa, çizi bayağı koyu diyor ya. Tamam. Ee, ufak bir miktarda pepperoni. Peki pepperoni de koyalım ufak bir miktarda. Ufak bir miktarda pepperoni'mizi de koyuyoruz.
Oğlum çok salakça bir şey oldu lan bu. Yiyebilecekler mi bilmiyorum. Oo, çok iyi bir şey yaptın diyor. Hepsini yerinde koydun diyor. Great job. Peki teşekkürler. Aa, koy bundan da babacım. Koy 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 koy. Koy koy. Tamam, güzel. Aa, bundan daha iyisini yapabilirsin ne ya? Keşke ben müşteri olsaydım diyor ya. Çok iyi diyor. Sizi kandırmıyorum yani. Resmen orada öyle yazıyor. La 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 la. Oo, bu kadar hızlı gelebileceğini bilmiyordum. Ulan, ulan zaten yakındaymışsınız. İyi iyi güzel, yirmi üç dolar e, şeyden ekmekten yedi dolar. bir dolar alıyoruz ulan, pişirmekten bir dolar alıyoruz. Bu ne ya? Telefon çalıyor. Aç telefonu. Ee, bir pizza ve bir şey. İşte gene o garlic bread'den isteyecek herhalde. O pizza sosunu bayağı bir koy diyor. Peki koyalım, al abi. Al, dolduralım abi. Dolduruyorum. Buyur. Çok güzel. Hepsini doldurdum. Bütün dükkandaki bütün sosları doldurdum abi. Ee, cheese diyor. Cheese'i de normal koyalım şöyle. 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 Bir de şu yanlara. Şeyleri diyor, tad alma şeyleri diyor, patlayacak diyor. İyi patlasın. Patlayıp çatlasın. Çok mu şeyimde, umurumda ya. Um, tamam he he. Oo, cook to perfection. Çok iyi şey yaptın diyor. Peki. Gece mi gidiyoruz abi? Lan sabaha kıran mı girdi? Gecenin bir yarısı benden sipariş istiyor adamlar ya. Oo, yarışlara katılmalısın diyor. Peki abi, yarışlara da katılırız. İşte böyle arkadaşlar, tek tek bu şekilde e, dükkanımızın reputation'ını yükselterek, yani görüyorsunuz burayı. Oha, ben dünyadaki en aç insanım diyor. Ee, bir bakalım diyor. Bir tane pizza istiyorum diyor. Yavşak herif. Dalga mı geçiyorsun sen benim? Biz gezegendeki en aç insana özel muamele. Buyur. Bak kimseye yapmam bunu. Ee, peynir diyor. Tamam mı?
Oo, çok iyi iş başardın diyor. Peki abi. Oo, çok iyi iş başardın. Peki şimdi de iyi iş başarabileceğiz inşallah. Nerede bu adam? Abi nerede bu adam? Abi nerede bu adam ya? Gözükmüyor ki haritada. Çok mu uzakta? En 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 en. Şuradan gireyim lan. Ben geldim abi. Yemek hala sıcak diyor. Um, hmm, Cooking'den ne? Sürekli bir dolar alıyoruz Cooking'den ya. Olmuyor ki ya. O kadar uğraşıyoruz. iki dolar da bahşiş verdi ayı. Hani dünyanın en aç insanıydın lan. İnsan yirmi dolar falan atar. O ne öyle la? yirmi yedi dolar vermiş ya. Yok dayı, yok yok ben. Tamam, bir pizza istiyorum diyor. Bir de diyor yanına şey istiyorum diyor. İşte bu şekilde arkadaşlar pizza sosu diyor. Pizza sosunu yerleştirelim. Şimdi size upgrade'leri falan da göstereyim. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Oyun şey ya, ya çerezlik ya. Yani böyle hani e, A plus plus bir oyun değil tabii ki. Bağımsız bir yapımcı tarafından yapılmış ama ve çerezlik bir oyun. Hani böyle sıkılırsanız giriyorsunuz, biraz oynuyorsunuz falan, ondan sonra mutlu olup çıkıyorsunuz. Öyle bir oyun yapayım demiş adam. Yani çok fazla bir iddiası da yok. Çok fazla iddialıyım, süper oyun olacak, dünyanın en iyi oyunu olacak falan filan diye iddia ettiğinde görmedim. Forumlarında falan. Ya pizza sosunu yeterince koyduğunu düşünmüyorum diyor. Ben de senin ee, bu şeyleri nereden bana böyle eleştiri yapabileceğini düşünmüyorum yani. Hani bundan daha iyisini yapabilirsin diyor şimdi de. Yani yavşak herif, o zaman otur kendin yap. Hayret bir şey ya. Arabayı uçurayım mı lan? Ha, arabayı uçurayım mı? Gıcıklık değil mi ulan? Arabayı uçuracağım ulan. La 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 la. Müzikler de bildiğiniz böyle hani İtalyan mutfağını e, gösterir ya böyle televizyonlar. Aa, o, o sırada çalar. O nasıl arabalar? Arabalar nasıl öyle mal gibi dönüyor lan? Abi hala gidiyorum, hala göremedim seni. Ha, burada mısın? Oo, biraz daha sürdü ama en azından buradasın falan diyor. Peki reputation change olduk gene. otuz yedi dolar aldık. Ee, gördüğünüz gibi günün bitirdik ve overview. Aa, üç yüz kırk sekiz dolar kazanmışız. on dolar vermişiz.
Kazancımız üç yüz otuz sekiz. Gir, giren çıkan. Yani giren üç yüz kırk sekiz, çıkan on dolar. Ee, üç yüz otuz sekiz dolar karımız var. beş tane de sipariş almışız. Dün neymiş? Dün, dün bayağı bir kötüymüş. Dün bayağı bir mahvolmuşlar bunlar. Ben gelmeden evvel. Envantere bakalım. Stoklarda hiçbiri kalmamış. Select all. Purchase. Purchase. Hepsini alalım. Aa, borç almamışız. Upgrade diyor. Bunu da upgrade edelim arkadaşlar. Bu neymiş? Barbekü kanatları. Peki. Alalım onu da. Ee, gol altı tane, altı beşte altı, altıda beş şey e, siparişi şey yapabilmişiz. Teslim edebilmişiz. E, dört tane zarar görmeden sipariş yapmışız. sekiz gerekiyormuş o. E, kırk saniyenin altında dört tane sipariş gerekiyormuş. Hepsini yapmışız. Unharmed delivery. Nasıl la? E bu ne şimdi? Bu ne? otuz dolarlık, kırk dolarlık. Ha. Perfect order. iki tane. Kaç tane? Hiçbirini yapamam. E, yapmıştım ben perfect order. Niye onları saymadın? Yeni güne başlayalım arkadaşlar. İsterseniz burada bitirelim videoyu. Ee, seri olmasını isterseniz yorumlarda belirtin. Ee, beğenileri unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda belki görüşürüz. Dünya hali ne olacağı belli olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.